Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta koronavirüse karşı ilk başarılı aşıyı bulduğunu açıklayan biyotek şirketinin üst düzey yöneticisi Profesör Doktor Uğur Şahin'den son dakika korona ile alakalı önemli açıklamalar geldi. Uğur Şahin bir bilim insanı olarak ve başkaca virüslerden şimdiye kadar gördüklerimizin sonuçların genişletilmesi, uyarlama, hastalığın önlenmesinde yüksek bir tesir umuyorum diyerekten açıklama gerçekleştirdi. Profesör Şahin, böylesine yüksek etkili aşıyla insanlar arasındaki bulaşmanın belki yüzde doksan değil fakat yüzde elli azalacağına çok eminim dedi. Ancak unutulmamalıdır ki bu bile pandeminin yayılmasında dramatik bir düşüşle sonuçlanacaktır ifadesine yer verdi. Uğur Şahin aşının antikor tepkisine bağlı olarak her yıl, iki yılda bir ya da beş yılda bir yapılması gerekebileceğini vurgulayarak bu kış zorlu geçecek. Bu kış aşımızla enfeksiyon rakamları üzerinde büyük bir etkimiz olmayacak. Fakat her şey yolunda giderse aşıyı bu kış sonunda gelecek yıl başında dağıtmaya başlayacağız şeklinde konuştu. Öte yandan koronanın ne zaman biteceğiyle alakalı açıklamalarda bulunan Profesör Şahin bu yaza kadar büyük bir etki olmayacak. Yaz enfeksiyon hızı düşeceği için bize yardımcı olacak. Mutlak suretle gerekli olan her şey ilkbahara kadar ya da sonbahardan önce yüksek aşılama oranına ulaşmamızdır. Bu gelecek sonbahar öncesi tüm bağışıklık aşılmasının başarıyla tamamlanması anlamına geliyor. Bunun gerçekleşeceğine eminiz. Zira birçok aşı şirketten tedariklerini arttırması istendi. Yani gelecek yıl normal bir kış yaşayabiliriz diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi Uğur Şahin. İnşallah Sayın Profesörümüzün dediği gibi gelecek önümüzdeki kış yılını bu korona belasından atlatmış bir şekilde, bu korona belası ülkemizden defolmuş şekilde yaşarız diye umut ediyoruz. Konuyla alakalı açıklamalar bu şekilde. Sizlerin de konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.